Nesine TV'ye, Nesine Premier'e hoş geldiniz. Medya Devi Erman Yaşar'la birlikte programımız başlıyor. Hoş geldin Erman'cığım.
Hoş bulduk Sinem. Sen hoş geldin asıl ve geçmiş de olsun.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Görünmez bir kaza geçirdin ama neyse ki kısa sürede aramıza geldin.
Evet. Evet, bir 4-5 günlük.
Gayet de iyi, güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun tekrar.
Sen de öyle. Her zaman söylüyorum zaten. Böyle renkli giydiğinde biliyorsun ekstra iltifat ediyorum sana. Yine yakışmış üzerindeki renk.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Evet. Şimdi Premier Lig'de bu hafta damgasını vuran en önemli haberlerden bir tanesi Thomas Tuchel'le Chelsea'nin yolları ayırması oldu. Nasıl değerlendiriyorsun? Tabii Zagreb mağlubiyeti sonrasında hemen bu karar alındı. Kadroya da baktığımızda aslında Tuchel'in kurduğu bir kadro vardı. Doğru bir zamanlama oldu mu? Ne diyorsun?
Yani ben çok doğru bir zamanlama olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Aynen.
Şu anlamda düşünmüyorum. Yani Thomas Tuchel'in de hataları vardır. Chelsea'de zaten çok bariz bir şekilde sezona iyi girmedi. Premier Lig'de de çok iyi sonuçlar almadılar. Artı Şampiyonlar Ligi'nde de kendilerinden çok daha zayıf bir takıma kaybederek başladılar ama şöyle bir durum var. Yani bu geçen sene başlayan maalesef Rusya-Ukrayna savaşı Roman Abramovich'in kulübü bırakmasına sebebiyet verdi ve geçen yazın, daha doğrusu yani bu yazın, geride bıraktığımız yazın başına kadar Chelsea sahipsizdi. Kimin alacağı, Chelsea'yi kimin yöneteceği belli değildi. Bu belirsizlik de Chelsea'nin Andreas Christensen gibi, Antonio Rüdiger gibi çok değerli oyuncularını kaybetmesine sebebiyet verdi. Sadece bunları kaybetmesine de sebebiyet vermedi. Aynı zamanda yeni yönetim kim gelecek, ne olacak, ne edecek bir yol haritası tam belli olmadığı için transferde de biraz geciktiler. Yaz başında belli oldu yeni sahipler. Ona göre işte işlerin organize edilmesi, planlanması, şu bu su derken Thomas Tuchel'in istediği birçok oyuncu son 4-5 günde alınabildi.
Belli oldu.
Yani bana şu mantıksız geliyor. Yani Thomas Tuchel, ya dünyadaki her teknik direktörden vazgeçebilirsiniz. İşte Jürgen Klopp ki Liverpool'u nerelerden aldı, nerelere getirdi. Şimdi birkaç kötü sonuç sonrası ona bile sorulmaya başlandı. Thomas Tuchel tabii Jürgen Klopp kadar kredisi de olmayan biri. Ama yine de ciddi bir kredisi olmalıydı bence.
Çünkü hani çok uzun zamandır Chelsea'yi çalıştırmamasına rağmen UEFA Şampiyonlar Ligi, bir UEFA Kupası, bir de FIFA Süper Kupası, Dünya Kupası.
Evet, bir Süper Kupa, bir Şampiyonlar Ligi, bir Süper Kupa, bir de senin de dediğin gibi Kulüpler Kupası kazanmıştı.
Yani önemli başarılar.
Ve yani Chelsea'yi sınıf atlattığını da görüyorduk. Bu sene haricinde, bu sene sıkıntılar vardı. Ama ben yani eğer Thomas Tuchel gönderilecekse Neden bu transfer operasyonu, çünkü onun istediği oyuncuların alındığı bir operasyon yapıldı.
Ona yaptırılıp.
O zaman bence bir hafta 10 gün önce gönderilseydi ve en azından bu dakikadan sonra gelecek teknik direktörün, çünkü kadroyla alakalı bir tasarrufu olamayacak. Kapandı transfer. En azından o teknik direktöre öyle bir şans verilseydi ya da bence daha mantıklı olan Tuchel'e bir 4-5 hafta daha verilmesi, çünkü zaten bir ay sonra tüm ligler Dünya Kupası arasına gidecek. Dünya Kupası var ve 6-7 haftalık bir ara olacak.
Evet.
Böyle bir değişiklik yapılacaksa bence orada yapmak daha mantıklı olabilirdi. Yani Tuchel'le hala bir ay sonra da bu sorunlar çözülmüyorsa, bu aldığı oyuncularla da bu yolu kat edemediyse zaten 6-7 hafta ligler tatil, Dünya Kupası'na gidecek takımlar. Orada bir teknik direktör bulup o teknik direktörle o süre içerisinde yeni planlar yapmak sanki daha mantıklı olabilirdi. Biraz acele geldi bana ama
Çok acele verilmiş bana da. Hemen Zagreb mağlubiyetinin ertesi günü yani.
futbol dünyası da acımasız. Yani hiç dün yok.
Çok acımasız. Şimdi hiç Brighton çalıştıran Graham Potter'ın ismi en ön planda. Tabii başka isimler de konuşuluyor ama artık Graham Potter'la anlaşmaya gidildiği gibi söyleniyor.
Hı hı.
Tam resmileşmese de. Nasıl olurlar?
Yani Graham Potter çok heyecan verici bir teknik adam. Ben de burada defalarca övdüm. Nerede yazsam, çizsem, konuşsam hep de övüyorum.
Hep.
Yani Brighton'la yarattığı ligin en zayıf kadrolarından biriyle ortaya çıkardığı takım çok etkileyici. Üst sıralarda ilk 4'te, ilk 5'te şu anda Brighton. Ama büyük takım çalıştırmak da başka bir şey.
Aynı şeyi söyleyecektim biliyor musun? Yani Graham Potter sanki o seviyedeki takımların teknik adamı gibi düşünüyorum. Şimdi Chelsea için bilmiyorum doğru isim olur mu?
Yani bunu tabii büyük takım çalıştırmadan çok net bir şekilde bilemeyiz. Bunu çalıştırmaya başlarsa göreceğiz. Çünkü daha önce hep daha küçük takımlar çalıştırdı. Östersund, sonrasında Brighton. Fakat sadece şunu söyleyebilirim. Üzerinde daha büyük bir baskı, üzerinde daha büyük bir iş olacak. Fakat yani Graham Potter da çok yetenekli ve Brighton'da kısıtlı imkanlarla bile neler yapabileceğini göstermiş bir teknik adam olarak Chelsea kadrosuyla etkileyici şeyler de yapabilir. Ya şunu söyleyeyim ben. Thomas Tuchel'i göndermek bence biraz acele verilmiş bir karardı ama yerine getirilebilecek de en doğru teknik adama gittiklerini de söyleyebilirim.
Evet, Pochettino ve Zidane üzerinde de duruldu ama Graham Potter ön planda.
Yani o biraz yok yani bence Graham Potter olmalı.
Yani değil mi? Anlaşma öyle olacak gibi.
Bu anlamda da Chelsea bence bir yanlış yaptı ama en azından yanlışın üstüne doğru bir hamle yapıyorlar gibi geliyor bana.
Evet.
Onu söyleyebilirim.
Göreceğiz Chelsea'nin ama benim kendi düşüncem çok erken bir karar oldu Tuchel için diye düşünüyorum.
Bence de yani en azından Dünya Kupası arasını bekleyebilirlerdi.
Hı hı.
Hala düzelmiyorsa, yani dediğim gibi Thomas Tuchel de harikalar yaratmıyordu. Aynı zamanda her takımında oyuncularla problem yaşayan nispeten bir teknik direktör ki burada da yaşadı işte Lukaku krizi başta olmak üzere.
Evet.
Yani orada da suçlu Tuchel değildi gerçi, Lukaku'ydu ama yani kriz yaşadı mı? Yaşadı, onu söyleyebiliriz. Bu nedenle ben de erken bir karar olduğunu düşünüyorum ama yapacak bir şey yok, futbol dünyası acımasız.
Evet. Peki Manchester United Arsenal maçıyla devam edelim. Geçen hafta 3-1'lik bir Manchester United galibiyeti oldu. Özellikle ikinci yarıyı da ben de yayındaydım. Muhteşem oynadılar. Arsenal ilk galibiyetini almış oldu. United ise çok kötü başladığı lige muhteşem çıkışla devam ediyor. Maçı nasıl değerlendiririz?
Yani Manchester United ilginç bir iş ortaya koyuyor. Gerçi yani geçen hafta da söylemiştim ben. Manchester United'ın büyüklerle oynadığı maçlarda Manchester United hep çok başarılı ve bu maçta da Arsenal'a karşı favori değil diyemiyorum demiştim.
Çok başka oluyor.
Yani Arsenal'ın ne kadar şansı varsa bence daha fazlası Manchester United'ın vardı. Tabii Arsenal'ın üstünde önemli de bir baskı oluştu. Yani şöyle bir baskı oluştu. Sezon başına göre beklentiler daha da büyüdü.
Hiç kaybetmeden geldiler bu maça kadar.
5'te 5 ile başlayınca takım ve de Manchester United karşısında da bakalım bu harika başlayan takım Old Trafford gibi zorlu bir deplasmanda da bu görüntüsünü koruyabilecek mi tartışmaları vardı. Ya burada ilginç bir şey yapıyor Erik ten Hag. Şimdi Manchester United'ın başına geldiğinde Erik ten Hag'ın nasıl bir teknik direktör olduğunu ve nasıl bir futbol oynatmak istediğini biliyorduk.
Hı hı.
Onu oynatmaya çalıştığı ilk iki maçı kaybetti.
Evet.
Ve Liverpool maçı geldi 3. hafta karşısında. Orada biraz idealist tavrından vazgeçmek ve daha pragmatist olmak durumunda kaldı.
Hı hı.
Bu ne demek? Yani Erik ten Hag işte topa sahip olmak ister, topla yoğunluk, yani pasla rakibi boğmak, pasla oyunu kurmak, geriden en ufak pas bağlantılarıyla, pas üçgenleriyle topa sahip olarak rakip kaleye gitmek ister.
Hı hı.
Bu oyunu aşılamaya çalıştığı, kurmaya çalıştığı ilk iki maçta da kaybetti.
Hem de çok kötü bir şekilde kaybetti.
Çok kötü bir şekilde kaybedince bu sefer şöyle dedi kendi kendine. Erik oğlum, yani muhtemelen tabii ki bu burada bir seslendirme yapıyorum ama yani bu oyunculara sen bu oyunu aşılayana kadar burada işini kaybedebilirsin.
Zaman geçiyor.
Çünkü ilk iki maçını kaybettin. Liverpool'la oynayacak 3. hafta. Liverpool'a da yenilirse bir anda işler yani 0 puan tepe taklak gidebilir. Bundan bir süreliğine rafa kaldırdı. Dedi ki ben dedi puan kazanmam lazım, maç kazanmam lazım. Şu anda daha direkt bir oyun.
Hı hı.
Kendi şeyine, kendi felsefesine %100 uymayan bir oyun. Geriden topla çıkmayı çok fazla tasarlamayan bir oyun. Ama İş yaptı.
Yap.
Çünkü Manchester United'ın öndeki hızlı ve sürekli aktif olan oyuncularına da bir şekilde uyuyor bu hızlı dikine çıkışlar, o toplar.
Rashford çok. Evet.
Çok mu iyi oynuyorlar? Yani çok büyük bir gelişim oyunlarında ya da işte çok böyle heyecan verici bir gelişim var mı? Bence yok. Ama üst üste 4 maçta 4 galibiyet ki Liverpool ve Arsenal'a karşı aldılar bunların ikisini.
Hem de çok ciddi Liverpool.
Hakkını teslim etmek lazım Manchester United'ın. Eleştirdik çok.
Bu hafta yalnız Crystal Palace deplasmanına çıkacak. Biraz zor işleri.
Tabii ki zor. Yani o tarz takımlar özellikle Manchester United'ın şu yapısına daha ters gelecek takımlar. Ben de çok kolay kazanamayacaklarını düşünüyorum.
Ben de.
Ama en azından Erik Ten Hag o üstündeki kara bulutları biraz dağıttı bu 4 maçı üst üste kazanarak.
Dağıttı. Özellikle son bu 3-1'lik galibiyetten sonra oldukça dağıttı. Crystal Palace zaten büyük altılıya her zaman çok ters gelen bir takım.
Aynen.
Burada ben 1-0 yani hani çifte şans <laughs> arada da tahmin kaybetmeyeceğini düşünüyorum Crystal Palace.
Bence de kaybetmeyebilirler. Sürpriz olmasın.
Evet. Peki üçüncü konumuza devam edelim. Liverpool'a 9-0 mağlup olduktan sonra menajer Scott Parker'ı kovan Bournemouth son maçında Nottingham Forest deplasmanında 2-0'dan gelerek son dakika 3-2 maçı kazandı. Buradaki kararı sence nasıl değerlendiriyorsun?
Yani ben Scott Parker'ın da gönderilmesini aceleci bulmuştum.
Evet.
Çünkü çok zor bir fikstürle başladı Bournemouth. Hem Arsenal'la oynadılar, hem Liverpool'la oynadılar, hem Manchester City'yle oynadılar 4 haftada.
Hı hı.
Tamam çok farklı yenilgiler aldılar. Yani Manchester City'den 3, Arsenal'dan 4, Liverpool'dan da 9 yediler.
Evet.
Toplam 3 maçta yenen 16 gol var ki hiç de gol atamıyorsunuz.
Evet.
Evet yani biraz karanlık bir tablo ama Bournemouth'u alt ligden getiren adamdı Scott Parker. Bence Bournemouth kadrosu da zaten hani ucu ucuna ya ligde kalabilecek bir takım ya da yani aşağı gitse ya birçok insanın küme düşme için aday gösterdiği takımlardan biriyle yani ligin ilk 3-4 haftasında bu 3 takımla karşılaşmak bir şanssızlık.
Hı hı.
Biraz o fikstürün talihsizliği Scott Parker'a işini kaybettirdi.
Evet.
Artı Scott Parker takımın yetersizliğinden ve de biraz dem vuruyordu. Belki biraz basınla olan açıklamaları, takımla alakalı açıklamaları da sıkıntı yaratmış olabilir. Ben bunu da erken buldum ki şu anda yani şu anda çıkan sonuçlar Bournemouth Scott Parker gittikten sonra olumlu sonuçlar aldı.
Hı hı.
Dediğin gibi en son maçta da 2-0'dan döndüler.
Evet. 2-0'dan gelip 3-2. Son dakika 3-2 yendiler.
Ben yine de uzun vadede ne kadar doğru bu karar bilmiyorum. Şu an için işe yaramış gözüküyor.
İşe yaramış gözüküyor, evet.
Yeni bir teknik direktör oyuncularda bir kan yapma, oyuncuları bir silkeleme anlamında şu an işe yaramış gözüküyor ama uzun
Evet. Ama yine de çok ligde kalmaya yetecek mi bakalım.
Aynen o.
Göreceğiz. Peki Nottingham, bir de Nottingham'la ilgili bir değerlendirme istiyorum senden. Kadro fena olmayan bir kadro ama çok iyi bir gidişat yok. Sence onlarla ilgili nasıl olur, ligde kalırlar mı?
Yani Premier Lig'e çıktığınız sezonlar çok zordur.
Evet.
Yani dünyanın en zor ligi. Bir alt ligden geliyorsunuz. Ne olursa olsun tamam yani artık Nottingham Forest mesela bu yaz en çok tüm Avrupa'da transfere en çok para harcayan takımlardan biri. Fena bir kadroları da yok ama ne olursa olsun Premier Lig gibi bir yani cehenneme geldiğinizde işiniz zaten kolay değil. Ben onları da düşme ne kadar çok transfer yapsalar da ve fena bir kadro kurmasalar da Premier Lig'deki ilk senelerinde, alışma senelerinde ciddi düşme adaylarından biri olarak görüyorum ve hani toparlayacaklardır.
Hı hı.
Daha iyi olacaklardır. Dediğim gibi o transferlerin de biraz daha takıma alışmasıyla beraber. Ama ciddi bir düşme adayı tabii ki Nottingham Forest'ta.
Evet, katılıyorum. Şimdi son konumuz Eric Bailly. Manchester United İngiliz oyuncuları kayırmaktan kaçınarak herkese şans vermeli. Soyunma odasındaki rekabeti beslemeliler. Her zaman İngiliz oyuncuları kayrılıyormuş gibi hissettim diyor. Chelsea ya da diğer büyük Premier Lig takımlarında böyle bir durum yok. Bazıları formayı alma konusunda ayrıcalığa sahip ve bu da takımı zayıflatıyor. Neyse ki Erik Ten Hag çok karakterli biri ve umarım bunu değiştirebilir diye bir açıklama yapmış. Bu iddialarla ilgili neler söylersin?
Vallahi Harry Maguire mı kastediyor? Yani tam anlamadım. Ya şimdi Luke Shaw var.
Hmm.
Düzenli olarak forma buluyordu. Bir İngiliz. Harry Maguire var. Wan-Bissaka vardı ama Wan-Bissaka zaten formayı biraz kaybetti. Önde Rashford, Sancho var.
Hı hı.
Bu oyuncular İngiliz oyuncuları takımın. Yani ben
Öyle bir şey var mı sence? İngiliz oyuncular kayrılıyor.
öyle çok katılmıyorum ya. Yani Eric Bailly zaten çok fazla sakatlandı ve hayal kırıklığı ile dolu bir Manchester United kariyeri var.
Hı hı.
Sonrasında şimdi Marsilya'ya transfer oldu. Orada yeni bir sayfa açmaya çalışıyor. Çok yetenekli bir savunma oyuncusuydu. Çok hızlı bir savunma oyuncusuydu. Ama maalesef sakatlıklar biraz kariyerini çok geriye attı. Hatta Manchester United kariyeri yani bayağı sıkıntılı. Hiç takımın kendisine yaptığı yatırımı karşılayamayan bir oyuncu. Biraz sanki yani Manchester United'da çok problem var. Manchester United'ın yaptığı çok hata var.
Hı hı.
Burada onlarca dakika konuştuk, anlattık. Çok kötü yönetildiğini de anlattık.
Evet.
Fakat İngiliz oyuncuları kayırdıkları için ya da İngiliz oyunculara ekstradan Değer verdikleri, süre verdikleri için mi böyle? Yani ben ona dair, yani yıllarca da anlattım Manchester United'da bu kötü durumunda da.
Öyle bir şey hissetmedim diyorsun.
Ben ona dair bir şey hissetmedim. Yani evet, Rashford İngiliz futbolunun çok değerli oyuncularından biri. Sancho zaten star bir transfer olarak geldi. Harry Maguire da öyle geldi. Yani Harry Maguire'ın sadece diğer oyuncular haricinde Harry Maguire'ın İngiltere basınında da biraz gereğinden fazla mı ısrar edildiği ve yedek kalması mı gerekiyor artık bu formsuzlukta diye konuşulduğu bir dönem var. Burada Harry Maguire'ı kastediyorsa belki orada biraz hak verebilirim. Hani Harry Maguire İngiliz milli takımında oynuyor diye bu takımda da çok kötü dönemlerinde bile şans buldu. Onun yerine başka biri oynamalıydı gibi bir şey söylüyorsa belki o olabilir. Ama genel olarak böyle bir hava hissetmedim ben Manchester United.
Mesela eski Arsenal kalecisi Leno da Ramsdale'ın İngiliz olduğu için kayırıldığına dair bir takım açıklamalarda da bulunmuştu. Yine ona da benzer açıklamalar vardı.
Yani o mesela biraz daha haklı. Çünkü şöyle, yani Aaron Ramsdale çok yetenekli bir İngiliz kaleci. Leno da kötü oynamıyorken transfer edildi. Hatta bazıları dedi ki yani Leno gibi bir kalecin varken neden Ramsdale'ı tercih ediyorsun?
Konuşmuştuk hatta biz bu Nesine Premier. Hı hı.
Ama yani orada kalede bir İngiliz, yetenekli bir İngiliz genç kaleciye görev vermek istedi Arsenal. Mesela o bir tık daha
Doğru, bulunabilir.
doğru geliyor bana. Yani Leno dediği şeyde evet bir haklılık payı var. Bilmiyorum, ben çok katılmıyorum buradaki görüşe.
Buradaki evet. Geçen sene ama kaleci Leno konusunda onun aynısını konuşmuştuk seninle, hatırlıyorum Nesine Premier'de.
Aynen. Aynen.
Peki konu başlıklarımızı bitirdik Erman'cığım. Peki ağzına sağlık Erman'cığım.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz. Programımızın da sonuna geldik.
Aynen, haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendine dikkat et ama burada ol.
<laughs> Sen de öyle her zaman.
Tamam.
<laughs> Peki Nesine Premier'in bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya Erman Yaşar'la birlikte tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.